Merhabalar, ben Şahin Filik. 1972 Şişli İstanbul doğumluyum. Kökenim Gaziantep Kilis. Bütün hayatımın çoğunluğunu Şişli'de geçirdim. İlköğretim, ortaokul, lise hayatım, üniversite hayatım, askerlik hayatım, diş hekimliği meslek olarak yaptım ve diş hekimliğinin çoğunu İstanbul'da Şişli ilçesinde Ortaklar Caddesi'nde gerçekleştirdim. Sporla ilişkim 14 yaşında başladı. 14 yaşında mahallemize çocuklarla, arkadaşlarımızla birlikte oynarken daha sonrası yerel kulübümüz olan Mecidiyeköy Spor Kulübü'nde spor hayatıma başladım. Aynı anda akademik hayatımda devam etti. 16 yaşında kulübümüzün daha iyi bir seviyesinde oynamaya başladım. Daha sonra lisede hem de akademik kariyerim çok iyiydi ve lise 3. olarak bitirdim. O sene lise takımımızda çok büyük başarılar elde etti. Bunun sonucunda da bir gazetenin düzenlediği, Güneş Gazetesi'nin düzenlediği yarışmada yılın sporcusu, lise arası yılın sporcusu seçildim. Bu benim spor hayatımda da bir basamak olarak yer aldı. Sarıyer Profesyonel Gençler Ligi'nde oynamaya başladım. Aynı anda da aynı senede üniversitede İngilizce diş hekimliğini kazandım, Marmara Üniversitesi. Bir arada götürmeye başladım. O yıl yine başarılı bir sezon geçirdikten sonra Beşiktaş Kulübü'ne transfer oldum ve altyapısında oynamaya başladım. 1,5-2 senelik Beşiktaş hayatımdan sonra profesyonel yaşım geldiğinden dolayı ve A takım seviyesine ulaşamadığımdan 3. Lig ve daha sonra 2. liglerde oynamaya başladım profesyonel hayatımda. Bu sırada akademik kariyerim de devam ediyordu. Diş hekimliğine devam ettim. Bir yıl sadece ara verdim diş hekimliği, ikinci lig kariyerime devam ederken. Fakat daha sonra hayatımla ilgili, profesyonel hayatımla ilgili diş hekimi olarak yaşamaya karar verdim. Fakat spor hep hayatımın içerisinde ve kalbimin bir köşesinde tutku olarak yer aldı. Amatör liglerde devam ettim. Aralıklarla olmasına rağmen ta ki 48 yaşına kadar lisanslı futbolcu olarak oynadım. Bunun içerisinde sporda hep bir eksikliğimi, hep bir yapılması gerekenleri yıllarca kendi kendime sordum ve düşündüm. Bu arada tanıştığım birçok organizasyon oldu. Bu organizasyonların başında CSO'nun düzenlediği, sahip olduğu The World Medical and Health Games'e davet edildim. Oyuncu olarak davet edilmiştim 2000 senesinde. Daha gençtim, daha içimde spor tutkusu vardı. Çok beğendim organizasyon. Uluslararası ilk tecrübemdi. Ve burada ama ekip olarak çok zayıf olduğumuzu gördüm. Birkaç sene devam ettikten sonra Türkiye adına buraya bir ekip hazırlamaya başladım. İlk derneğimizi, spor kulübümüzü 2006 senesinde kurdum. Ve ondan sonra dernekleşip spor kulübü olarak devam ettim. Sosyal organizasyonlar düzenledim. Oyuncuları, sporcuları bulmak için. Kendim gibi oyuncuları bulmaya çalıştım. Ve ilk başarımız da 2008 senesinde Münih'in, Almanya Münih, Garmisch-Partenkirchen bölgesinde düzenlenen olimpiyatlarda ana kategori futbolda dünya şampiyonu olmak oldu.
Ve bu başarılar daha sonra tekrarladı. Yıllar içerisinde 2 defa dünya şampiyonluğumuz, Six Side Futbol'da da 3 defa dünya şampiyonluğu elde ettik. Bu sırada Six Side Futbol futsalı andırdığı için Futbol Federasyonu olan diyaloglarımıza da grassroots projelerinde yer aldım ve futsalın ilk temellerini attık. O dönemde sosyal birçok organizasyonda da bulundum. Daha sonra CSO bana Türkiye ve çevre ülkelerinden sorumluluğunu teklif etti. Zaten aktif olmamdan ve sporu sevdiğimden ve kendime bir şeyler katmak istediğimden dolayı kabul edip 4 sene bununla uğraştım. Bu arada muayenehanecilik hayatıma da devam ediyordum. 2012 İstanbul Spor Başkenti ilan edildiğinde 2012 en büyük organizasyonu Paris'te yaptığımız sunumla kazandırdık. İstanbul'da değil Antalya'da gerçekleşti. Daha sonra artık İstanbul'daki hayatımı yavaş yavaş sonlandırdım ve Fethiye'ye taşındım. Burada devam ettim. Burada da çeşitli turnuvalar, organizasyonlar düzenledim. Rugby maçları oynattım. Sadece futbol değil. Futbola turnuvalara getirdim. 12-13 yaş turnuvaları. Bu bölgede de spora dair bazı hareketler oluşturmaya çalıştım. Bu bölgenin nabzını anlamaya çalıştım. Gerçekten doğası harika ve çok güzel, spora çok yatkın bölge olduğunu anladım. Genç nüfusun fazlalığını gördüm. Türkiye'mizdeki gerçekten bir doğal güzelliğin buraya nasıl yansıdığını fark ettim. Yıllar içerisinde hep bu spor tutkusu ve neler yapabiliriz düşüncesi bir taraftan da aklımızı kurcalayan, kemiren bir düşünce haline gelmişti. Şimdi 26-27 sene diş hekimliği yaptıktan sonra pandemiyle birlikte bazı düşünceleri daha da öğrenerek diş hekimliği hayatımı tamamen sonlandırıp sporla ilgili bir atılım yapmaya karar verdim. İşte İnsports Academy bu düşüncelerin temeliyle kuruldu. Ve İnsports Akademi'de kimler var? Biz kimiz? Benim önderliğimde 2006 itibariyle başlayan, asıl ana kategori futbolda başlayan ve birçok üniversitede kazanmış, gelmiş, eğitim gören çok iyi sporcuların temelini attığı ve o günlerden tanıştığımız arkadaşlarımız çoğunluğu oluşturuyor. Kim bunlar? Mesela ekibimizde bulunan Şevki Yılmaz, Hilmi Karadeniz, İsmail Toto, Özgür Aktürk, Serkan Gülbaşak, Serkan Bilici, Burak Akar bu arkadaşlarımız. Zaten bu arkadaşlarımız uluslararası tecrübeye burada sahip oldular. Fakat sporun içerisinde de belli branşlara devam ettiler. Sportu Team Spor Sağlığı Merkezimizin doktoru, omurga cerrahı, artroskopik spor cerrahisi, sporcu ve omurga sağlığı uzmanı olan Hilmi Karadeniz, Santrafor bölgesinde bir sporcumdu. Ve buradan başladı kendisiyle ve bugün de hala yüreğinde spor tutkusunu taşıyan bir arkadaşım. Keza Şevki Yılmaz profesyonel futbolcu iken uluslararası organizasyonda bir arada sporcu olarak aramıza katılmış olan bir arkadaştır. Bugün de yine çeşitli organizasyonlarda Başakşehir Belediyesi'nde özellikle gençlik ve spor bölümünde çok ciddi organizasyonlar yaptı ve şu anda da yine aktif olarak Kayışehir Spor Kulübü'nde kulüp başkanlığı Başka kulüplerde de sportif direktör olarak yer almakta ve birçok organizasyonda bulunmakta. Bunun harici olarak diğer arkadaşlarımız da gelişimsel direktörümüz Serkan Gürbaşak yine sporcumuzdu. İsmail Toto hem dahili uzmanı hem de daha sonra spor psikoterapisti eğitimi alarak bu işte yüreğindeki tutkuya devam etti. Şimdi biz bütün arkadaşlar bir araya geldik ve bu oluşumu bu çatı altında yapmak istedik. Ben ön ayak olmuş olabilirim ama bu arkadaşlarımız da gerçekten bu sporun içerisinde eksiklikleri tamamlamak üzere eğitimini almış arkadaşlarımızla. Biz aslında bugün değil yıllar öncesinde bu işin temelini attık ve bugün de çok rahat bir şekilde bunu bir araya getirebildik. Diğer arkadaşlarımız içerisine gelirsek biz bir temel veri içerisine girmemiz gerekiyordu. Biz ne yapmak istiyoruz? Buradan başlarsak, burada anlatırken, hocamız da anlatırken biz bir kere bu bölümde eksiklerimizi, bir sporcunun ihtiyacı olan her şeyi ortaya çıkartmak istedik. Nedir bir sporcunun eksiği olan her şey? Veya ilk bölümden başlayalım. Bu ilk bölüm nedir? Spor bir kere bedensel verilerin geliştirilerek sahaya yansıtılması olarak değerlendirilebilir. Önce bedensel verileri elde etmemiz gerekiyordu. Bu yüzden de bu konuda çok güzel çalışmalar olan Korkut Ulucan hocamızla diyalog kurduk ve kendisi de inanıyorum ki Türkiye'de spor genetiği üzerine gerçekten çok güzel çalışmaları olan, hatta gönülden çok daha fazlasını yapmak isteyen bir hocamız. Ve ondan bu bedensel verilerin elde edilmesi adına, yani genetik analizi yapılması adına bir diyalog kurduk. Daha sonrası sporcu için kinetik testler ve daha sonrası bunu ekleyerek mental algısını oluşturacak spor psikoterapisti grubu. Bu da zaten az önce bahsettiğim gibi İsmail Toto arkadaşımız sporcu olarak katılmıştı. Bu işin ruhunu, sporun yüreğinde taşıyan arkadaşımız. Şimdi bu bölümde hem dahiliye uzmanı hem de spor psikoterapisti olarak bu kürsünün başında bizlere hizmet vermektedir. Spor psikoterapisti ve dahiliye birlikte çalışacaklar bu kürsüde. Bizim şu anda bünyemizde bulunan iki diyetisyen, spor diyetisyeni arkadaşımız, iki bayan arkadaşımız Yasemin Batmaca ve Gizem Gök. Şimdi bu arkadaşlarımız zaten sahada yer alıp sadece sporcuların üzerine diyetisyen olarak çalışmaktalar. Spor psikoterapisti arkadaşımız Gizem Ersoy da hala sahada çalışmakta ve sadece spor psikoloğu olarak ilgilenmekte mesleğiyle. Bunlar çok önemli kavramlar çünkü sporcuyu anlamak, sporcunun ne hissettiğini anlamak saha içine yer almakla eşdeğer. Yani o sahneye çıkmış insanlar, sahne tozunu koklamış insanlar olması çok önemliydi bizim için. Çünkü biz o sahneleri gördük, oradaki heyecanları gördük, oradaki heyecanı kontrol edip edememeyi gördük. Oradaki zaferler alındığında karşılığın ne kadar bizi heyecanlandırdığını gördük. Zaten o heyecanlar bizi bugünlerde bu işleri yapmamıza neden olan heyecanlar. Ve hayatın bundan sonrası için de En iyisini yapmak istiyoruz. Yani bütün ekip arkadaşlarımızla herkesin yüreğinde aynı heyecan var. Biz bunu yapmak istiyoruz. Tabii ki sadece biz değiliz bu konuda. Referans hocalarımız var. Bu işe gönül vermiş, gerçekten hem altyapılarında hem de profesyonel hayatlarında bu işe gönül vermiş ve kariyeri olan birçok referans hocamız, Önder Karaveli gibi, Ozan Köprülü gibi, altyapılarda yıllarca emeği olup kendi profesyonel gelişimi Fahri Şahin gibi birçok akademik ve bu konuda gönül vermiş, yıllardır bu işin içerisinde olan referans hocalarımız bizlere eşlik edecekler bu yolda. Hatta sadece onlar değil, biz gelişerek büyüdüğümüzde diğer bu mantaliteye inanan, bu heyecanı taşıyan diğer hocalarımız, diğer diyetisyen arkadaşlarımız, diğer psikolog arkadaşlarımız, atletik performans hocalarımız da bize eklenecekler. Biz kimiz bölümünü biraz hızlı geçiyorum. Biz neler yapabiliriz olarak kısaca bahsetmek istiyorum. Neler yapabiliriz kısmında eksik olan her şeyi tamamlamak istiyoruz. Her şeyi biliyor muyuz? Hayır. Her şeyi bilmiyoruz. Ama bu kadar gelişimsel bir grupla biz kendimizi geliştirdikçe sporculara ve başarıyı elde etme yolunda iyi sonuçlar almak adına gerçekten iyi şeyler yapmak isteğimizi ortaya koymak istiyoruz. Ne demek? Bu çok yuvarlak bir cümle oldu belki ama ne demek? Biz bahsettiğimiz gibi önce sizin bedensel verilerinizi almak istiyoruz. Sonra şu anki performansınızı ölçtükten sonra sizin algınızı tespit etmek istiyoruz ve artık eksik yanlarınızı daha çok çalışarak iyi yönlerinizi artı değere daha iyi şekilde ulaştırarak sizi o sahnede daha iyi performansla yer almanızı sağlamak istiyoruz. Futbolcu olmak veya sporcu olmak nedir? Bence bir sanatçılıktır. Çünkü siz gidersiniz, bir oyun sergilersiniz ve seyredenler tarafından keyifle karşılanır ve alkışlanırsınız. O zaman değerli olursunuz, siz de bir gurur duyarsınız ve haz alırsınız. En güzel tarafı da budur zaten. Hepimiz o alkışı almak için orada bulunduk. O bizi bu duyguları yaşamaya itti. Bu yüzden biz oradaki performansımızı sürdürülebilir olarak en üst düzeyde yapabilmeniz adına varız. Ve bunu en uzun süre profesyonel meslek olarak yapabilmeniz adına varız. Biz kimiz? Biz sizi bu bölgede yanınızda destek olan, hani olur ya, geçmişimizde unutamadığımız ilkokul öğretmeni vardı, ortaokul öğretmeni vardı. Biz işte unutulmayan öğretmen olmak istiyoruz. Bu hayatı, bu mesleği en güzel şekilde yapabilmeniz için sizi yanınızda, arkanızda, sırtınız, desteğiniz olmak istiyoruz. Biz buyuz, bizi takip edin, bizimle kalın. Teşekkür ederiz.